Sevgili öğrenciler merhaba. Bu soruda bizlerden Emine'nin oluşturduğu modelleme ile ilgili seçeneklerde verilen ifadelerden hangisinin doğru olamayacağını bulmamız isteniyor. Öncelikle görseldeki modellemeye baktığımızda zaten bize küçükten büyüğe doğru dünya, güneş sistemi, Samanyolu galaksisi ve evrenin verildiğini görüyoruz. Yani burada X harfiyle simgelenen dünyayı, Y harfiyle simgelenen alan güneş sistemini, Z harfiyle simgelenen alan Samanyolu galaksisini, T harfiyle simgelenen alan ise evreni gösteriyor. Şimdi bu modellemeden yararlanarak Emine'nin de nükleotit gen DNA kromozom arasındaki ilişkiyi modellemek istediğini biliyoruz. Bunun için buraya yazılan bilgiler zaten bize küçükten büyüğe doğru verilmiş. Yani bu yapılardan en küçük nükleotit, en büyük de kromozomdur. O yüzden bunları da yukarıdaki X, Y, Z, T harfleriyle eşleştirecek olursak nükleotiti X harfiyle, geni Y harfiyle, DNA'yı Z harfiyle ve kromozomu da T harfiyle eşleştirmiş olacağız doğru bir şekilde. Şimdi seçeneklerde verilen ifadelere bakalım. A seçeneğinde T ile temsil edilen yapının sayısı canlıların gelişmişlikleri hakkında bilgi vermez diyor. T ile temsil edilen yapı kromozom olduğu için biliyorsunuz kromozomlar canlıların gelişmişlikleri hakkında herhangi bir bilgi vermez. Dolayısıyla bu ifade doğru. B seçeneğine baktığımızda Z ile temsil edilen yapı DNA'nın görev birimi olarak adlandırılır deniyor. Z'ye baktığımızda DNA'nın kendisini temsil ettiğini görüyoruz. O yüzden bu ifade yanlış. C seçeneğine baktığımızda X ile temsil edilen yapıya adenin nükleotiti örnek olarak verilebilir deniyor. X bir nükleotittir ve buna adenin nükleotiti örneği verilebilir. Doğrudur. D seçeneğine baktığımızda Y ile temsil edilen yapı Z ile temsil edilen yapının bir bölümüdür deniliyor. Y ile temsil edilen yapıya baktığımızda geni, Z ile temsil edilen yapıya baktığımızda ise DNA'yı görüyoruz. Gen DNA'nın bir bölümüdür. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Yapmış olduğumuz çıkarımlar neticesinde bu sorumuzda doğru cevabımızın B seçeneği olduğunu buluyoruz.